Merhaba, Sivas'tan Gül Ölçar ben. Gülbe Sigorta Acentesiyim. Yaklaşık on sekiz yıldır Sivas'ta sigorta acenteliği yapmaktayım. on altı yaşında bir oğlum var. Mesleğimi çok seviyorum. Meslekle alakalı da e, Quick Sigorta'nın finansal anlamda uzmanlık gerektiren tüm ürünleriyle alakalı da e, Sivas'ta pazarlama yap- yapmaktayız. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde e, bir sigorta acentesinde çalışan arkadaşımın vesilesiyle aslında sektöre giriş yaptım. E, iki binli yıllarda bankacılık ve sigortacılık okudum. E, şu anda Türk Dili ve Edebiyat e, dördüncü sınıf öğrencisiyim e, ve mesleğimi severek yapıyorum. Sigortacılık e, acente olarak iki bin senesinde başladım. E, iki bin senesinden bugüne kadar da yetkili acente olarak çalışmaktayım. yedi sigorta şirketinin acentesi olarak devam ediyorum. E, sigorta acentesi olarak birçok alanda, birçok üründe hizmet vermekteyiz. E, özellikle biz acente olarak e, geniş çapta sorumluluk gerektiren poliçelerde kendimizi e, ortaya koymaya çalışıyoruz. Özellikle finansal uzmanlık istenilen e, kefalet sigortaları, e, all riskler, iş yeri sigortası, konut sigortası, mesleki sorumluluk sigortalarıyla alakalı da kendimizi e, koymaya çalışıyoruz. İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi, özellikle Doğu bölgelerinde bilinmeyen bu ürünleri pazarlamasını da gerçekten severek yaptığımı söyleyebilirim. Hayatta e, en sevdiğim şeylerden birkaç tanesini söyleyecek olursam gerçekten bir oğlumdur, diğeri mesleğimdir, bir diğeri de spordur. E, mesleğim gerçekten benim için çok değerli ve kıymetli e, ve bu mesleği ne kadar doğru yapabiliyorsam kendimi o kadar mutlu hissediyorum. Kendimde e, ne kadar kendimi kendime ispatlamak için de zaten sektör sürekli yenilenen bir sektör ve başarılı olduğum sürece de ruhum da e, genç kalıyor. Sivas'ta sigortacı olmak e, kolay mı diye soracak olursanız, evet, e, aslında bir anlamda kolay. Çünkü e, işinizi severek ve doğru yaptıysanız e, ve işin pazarlama noktasında da insanlara hızlı hizmet verdiyseniz e, küçük bir il olduğundan dolayı başarı oranınız çok daha yüksek. Pandemide evet, e, ya biz çalışmalarımıza e, evden ya da işte tekrar ofisten devam ettik fakat e, sektör, küçük bir yer Sivas. Dolayısıyla e, buradaki esnaf arkadaşlarımız çok zor durumda kalmışlardı. E, pandemiden etkilenen sektörlerden misiniz diye soracak olursanız kesinlikle en az etkilenen sektörlerden bir tanesiydik. En şanslı sektörlerden bir tanesi de yine sigortacılıktı. E, bir daha sevdik mesleğimizi. Yani hani çünkü zaten sigortacılık bir risk alımı demek. E, hastalıkta bir risk, kazada bir risk, mevcut oluşabilecek her şeyin e, riskini satan bir mesleki alanda olduğunuzdan dolayı pandemide, pandemide de yine bunu e, artıya çevirme imkanı sağlayabildik. Quick'te, e, Quick'le e, Türkiye Sigortalar Federasyonu yani TÜSAF vesilesiyle tanıştık. TÜSAF'ta yönetim kurulundayım. E, yönetim kurulunda e, görev yaparken Quick Sigorta'nın dijital olarak sektöre gireceğini duyduğumuzda biz çok heyecanlandık yönetim olarak ve e, Quick Sigorta'nın acenteler kanalıyla büyümesi çok daha doğru olacak e, konusunda kendilerine e, bir talepte bulunmuştuk ve iyi ki QuickSigorta bu talebi değerlendirerek acenteler kanalıyla büyümeyi tercih etti. E, QuickSigorta ailemizden bir sigorta şirketi. Kesinlikle. QuickSigorta gerçekten e, diğer sigorta şirketlerinin çok çok önünde bir sigorta şirketi diye düşünüyorum. Çünkü acenteleri e, farklı ürünlerle tanıştıran, e, yeni kan getiren, e, sektöre canlılık veren bir sigorta şirketi. İyi ki Quick'liyiz. Sivas Sigorta Acenteleri Dernek Başkanlığı da yapmaktayım ayrıca. E, bu alanda da e, sektörü ilgilendiren birçok sorunlarla alakalı TÜSAF'la birlikte e, detaylı bir şekilde, daha doğrusu mücadele ettik. Yıllardır mücadele de etmekteyiz. Sektörün evet ciddi anlamda sıkıntıları ve problemleri var. Bu problemlerin giderilmesi anlamında da gerçekten yasaların değişme ihtiyacı var. Yasaları e, değiştirip ve denetim mekanizmasını koymadığımız sürece sektörel e, sorunların maalesef önüne geçemeyeceğimizi zaten söylüyoruz. Bu anlamda da SAİK'le alakalı yine TOBB'la ve Ticaret Odası'yla e, sürekli görüşmelerimiz devam ediyor. E, kanunların Bir anlamda değişmesi gerekiyor. Yani birazcık daha yaptırımların artması gerektiğini düşünüyorum. Sektör, sektör denetiminden dolayı, yani sektörü denetleyen herhangi bir kurum yok. Ee, kanunlar var, evet, uygulama anlamında e, uygulanıyor gibi görünen birçok sorunun arkasında denetim mekanizması olmadığı için sektörümüzü baltalayan, meslekle alakalı ya da alakasız her kişinin sektöre girip sadece rant için e, sigortacı olarak e, mesleğini göstermesi elbette ki mesleğimizi, yani sigortacılık e, alanında bizleri baltalıyor. Sektöre başladığım dönemde e, elbette e, motivasyonumuzu düşüren birçok şeyle karşılaştık. Özellikle pazarlama alanında e, meslekle alakalı hiç unutmadığım bir anımı anlatmak istiyorum. E, pazarlamaya çıktığım dönemde sigortacılık o dönemlerde çok iyi bilinmiyordu açıkçası. E, acente olarak gittiğimizde, daha, daha doğrusu acente çalışanı olarak pazarlamayla başlamıştım. E, gittiğim e, eczane çalışanların e, çalışanlarına poliçe pazarlamak için konuştuğumda e, biraz ciddiyetsizlik hissetmiştim. Bu beni çok üz- üzmüştü gerçekten. Kadın olmak her sektörde Türkiye'de zor. E, fakat e, kadın olmak zor olduğu kadar da bir anlamda da bir o kadar da kolaylaştırılabilir diye düşünüyorum. Kadın olmak ayakları yere basan, dik duruş sergileyen, hayatta mücadele etmesini bilebilen zihniyetler e, olduğu sürece kolay. E, mesleğinizi, yaptığınız işi, hayatınızda bir hedefi koyduğunuzda ve mücadele ruhunuzu kaybetmediğinizde gerçekten kadın olmak bu anlamda e, size negatif değil, eksiler değil, e, tam tersine pozitif birçok şey de katabiliyor. Çok daha güçlü olarak, erkeklerden çok daha başarılı olarak ilerleyebiliyorsunuz mesleğinizde. Bir yirmi yıl sonra. Ee, Efe'cim, benim için dünyanın anlamı sensin. Evet, mesleğimi seviyorum ama e, mesleğimin önünde hayatımı, hayatıma tek anlam katan sensin yavrum demek isterdim yani. Bunu hiçbir zaman unutma. Seni çok seviyorum. Mesleğimiz evet çok zor bir meslek. Ee, ama e, belki seni yalnız bıraktım büyütürken. E, çünkü çok performans gerektiren bir meslekle uğraştık. Çocuğumuzdan, evimizden ayrı e, çok zaman geçirdik. Ama bu demek değil ki her şey senin önünde. Asla meslek senin önünde değil, sen mesleğin önündesin yavrum demek isterdim.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.